Merhaba arkadaşlar, hepiniz video içeriğime hoş geldiniz. Bugünkü video içeriğimizde sizlerle birlikte uzun zaman önce çektiğimiz bir video içeriğini tekrardan çekiyor olacağız. Bitcoin Mania'ya bakacağız. Bitcoin Mania biliyorsunuz uzun zamandan beri ciddi miktarda elektrik istiyor çekim işlemlerini yaparken. Ondan dolayı ben de Bitcoin Mania sistemini sizlere tanıtmaktan vazgeçmiştim. Uzunca bir süre oldu. Şöyle bakacak olursak Bitcoin Mania'yı en son ne zaman çekmişiz diye bayağı da bir olmuş. Yaklaşık iki ay olmuş. Tabii ki bizler bu iki aylık süreçte neler yaptık sizlere onlardan bahsediyor olacağım. Bakalım Bitcoin Mania sistemi nereye evriliyor, nasıl bir sistem oldu sizlere onu göstermek amacıyla hemen Bitcoin Mania sistemine geçeceğiz. Ancak Bitcoin Mania sistemine geçmeden önce kanalımıza tek tuşla abone olmak için sağ alt köşeden abone olabilirsiniz ve bildirimleri de açarsanız gerçekten çok seviniriz. Kanalımız sizlere para kazanma sistemleri, bu dolar olsun, bitcoin olsun, kripto varlıklar olsun, faucetpay ile ilgili M A V R madenciliği, Aurora projesi, Rollercoin projesi, Bitcoin Mania gibi çeşitli kripto projelerini sunan bir kanal. Eğer sizlerin de ilgisini çekiyorsa az önce dediğim gibi tekrardan kanala abone olabilirsiniz. Hızlı bir şekilde hemen Bitcoin Mania sistemine geçelim. Bitcoin Mania ana sayfama geldiğim zaman sizler eğer bu sistemi bilmiyorsunuz, bizim kanalımızda Bitcoin Mania adlı bir seri var. Sizler bu seriyi izleyerek Bitcoin Mania hakkında ciddi miktarda bilgi sahibi olursunuz. Ancak şunun altını çiziyorum ki Bitcoin Mania sistemi eski Bitcoin Mania sistemi gibi değil. Çünkü şu anda elektrik getirildi ve bu elektrik getirilmesinin sebeplerini de sizlere videonun ilerleyen kısımlarında anlatacağım. Kısaca Bitcoin Mania sistemi nedir? Hemen sizlere onlardan bahsedeyim. Sistemde Bitcoin Mania ve Dark Mania adında iki tane sunucu bulunuyor. Bu iki tane sunucuda sizler bulut madenciliği yapıyorsunuz. Burada bulut madenciliği yapabilmek için shop sekmesine gelip şu boosterlar hariç her birinden sizlere birer tane bedava veriyor. Sizler bu bedava madencileri her yirmi dört saatte bir gelerek sizlere toplayabileceği maksimum bir sayı var. O kadar kripto varlığı topluyorsunuz. Daha sonra sizler bank kısmından withdraw sekmesinden kendi cüzdanlarınıza bunları gönderiyorsunuz. Litecoin yatırım yaptınız ve Litecoin'de şöyle bakacak olursak günlük bizlere çekim limiti koyulmuş sıfır nokta on beş olması lazım. Nerede? sıfır nokta on beş Litecoin benim günlük çekebileceğim maksimum Litecoin miktarı. sıfır nokta on beş Litecoin'i buraya yazdığım zaman sizlerle bu arada uygulamalı olarak da gösteriyorum. on dört dolara yakın bir para yapıyor ve burada en önemli kısımda aşağıda gözüken iki yüz kırk bir bin dokuz yüz otuz altı electricity istiyor. Yani elektrik istiyor. Peki bizler bu elektriği nasıl kazanacağız? Sizlere onlardan da bahsedeyim. Öncelikle location kısmından Game Club sekmesinden şuradaki B M T Bird adlı oyunda isterseniz elektrik satın alabilirsiniz. Ancak bu çok uzun sürüyor. Örneğin ben bir buçuk ay önce başlatmıştım beş binlik enerji için, hala daha bitmedi. Birinci seçenek satın almaktı. İkinci seçenek ise buradaki oyun oynamak. Play kısmını tıkladığınız zaman B M T Bird adında bir oyun açılıyor ve sizler burada şöyle göstereyim. Her on sekmede bir Şöyle şunun sesini kısalım. Her on sekmede bir ne yapıyorsunuz? Buradaki geçtiğiniz zaman sizlere iki tane elektrik veriyor. Şöyle tekrardan bir sizlere göstermek amacıyla yapayım. yedi, sekiz, dokuz ve on. Biz on biri geçelim ki tam bizim hesabımıza geri dönsün. beş bin üç yüz otuz beş, şöyle bir reloadluyorum. beş bin üç yüz otuz yedi. Gördüğünüz gibi elektrik kasmak bu kadar basit. Elektrik üreten çeşitli madenciler satıyorlar. Bunun için de Bitcoin Mania tarafından Dark Mania tarafına geçmemiz gerekiyor. Dark Mania tarafına geçtiğimiz zaman bizler burada Shop sekmesine tıklıyoruz ve Shop sekmesinde yine aynı Bitcoin, Dogecoin, U S D T gibi çeşitli madenciler var. Boosterlar hariç hepsinden sizlere birer tane bedava veriyor. Burada Miners B M T kısmında görüyorsunuz şu anda bir buçuk B M T'ye sizlere günlük elli enerji veriyor. yedi buçuk B M T'ye iki yüz elli şeklinde aşağı doğru iniyor. Şu anda ben de buradaki şu üçü ve şurada gördüğünüz günlük beş bin beş yüz elektrik veren madenciler bulunuyor. Sizler de buradaki madencileri satın alabilirsiniz. Ancak sizlere önemli bir şey söylemek istiyorum. Örneğin şu anda bunun fiyatı bin B M T'den yüz elli B M T'ye düşmüş durumda. Yani yüzde seksen beşlik bir ne var? İndirim var. Eğer sizler buradaki indirimden yararlanmak istiyorsanız satın alabilirsiniz. Benim burada şöyle bir taktiğim olacaktır. Örneğin ben buradaki B M T madencisini almak için sisteme bin B M T yatırdım. Yani ortalama iki yüz dolar civarında bir paraya denk geliyor bu. Gerçekten yüksek miktarlar, bunun farkındayım. Ancak ben buraya para yatırdıktan bir hafta sonra yüzde seksen doksanlık indirimlere gidildi. Yani bu ne demek oluyor? İleriki zamanlarda bundan bir iki hafta sonra buradaki indirim miktarı yüzde doksan doksan beşlere neden çıkmasın? Bunu da düşünerek sizler buralara yatırım yapabilirsiniz. Buradaki en mantıklı madenci tabii ki günlük doksan bin elektrik veren iki bin dört yüz B M T maliyetine sahip madenci. Ancak benim şu anda yüzde doksan dokuz dahi olsa buradaki indirim miktarı, ben şu anda buraya farklı bir para yatırmayı düşünmüyorum. Bunun sebebi ise şu. Ben birincisi burada kazıklanmış gibi hissettim. Bu hissiyatın dışında sisteme zaten Temmuz ayı içerisinde söz vermişlerdi. Ne yapacaklar? B M T coin'ini tamamen entegre edecekler. Hem Dark Mania tarafına hem Bitcoin Mania tarafına. Şöyle bakacak olursak benim Dark Mania tarafındaki B M T miktarım yirmi nokta altı Purchase kısmında, yedi nokta yetmiş birde Withdrawal kısmında duruyor. Bitcoin Mania kısmında ise benim B M T'lerim görünce şok olacaksınız. Şöyle bakıyorum, iki bin altı yüz seksen bir, iki bin yedi yüz B M T'ye yakın bir B M T'im olduğunu söyleyebilirim. Temmuz ayı içerisinde, yani şu anda Temmuz'un yirmi ikisi, yedi sekiz gün içerisinde buradaki B M T'nin Dark Mania tarafına dahi taşınabileceğini düşünüyorum. beş on gün daha bekledikten sonra Dark Mania tarafına yeterli miktarda B M T göndererek oradaki Elektrik üreten madencileri almayı hedefliyorum. Daha önceki videolarımı izlediyseniz sizlere Dark Mania tarafına kesinlikle elektrik gelmeyeceğinden bahsediyordum. Burada Dark Mania tarafına da elektrik geldi bu arada. Bunun sebebi ise bazı oyuncuların Game Club sekmesinde sizlere az önce gösterdiğim oyun içerisinde farklı bug'ları kullanarak ne yapıyorlarmış? on yirmi kat fazla elektrik üretiyorlarmış ve bu on yirmi kat fazla elektrik üretimi sayesinde, biliyorsunuz o zamanlar elektrik çok çok daha düşüktü. O zamanlar elektrik sayesinde kendi hesaplarına ciddi miktarda bir para geçirdiler. Ondan dolayı da Bitcoin Mania sistemi burayı araştırıyor ve bunun için de elektrikliği bu kadar yükseltti. Ancak yakın zamanda ben Bitcoin Mania sisteminin elektrisite oranlarının düşürüleceğine inanıyorum. Umarım düşürülür. Tabii ki Dark Mania tarafı bizler için daha çok önemliydi. Buraya kesinlikle elektrisitenin gelmeyeceği söyleniyordu. Ancak buraya da gelmesi beni açıkçası bir yönüyle üzmüştü ilk başta. Ancak şu anda baktığım zaman gerçekten sistem yine de her şeye rağmen ayakta duruyor. Eğer düşürülürse yine eski Bitcoin Mania sistemine, yani veyahut da Dark Coin Mania da diyebilirsiniz, dönüş olacaktır. Tabii ki ilk baştaki kadar free bir şekilde sizlere dağıtım gerçekleşmeyecektir. Ancak uzun vadede yine sizlere kar getirecek bir sistemdir Darkcoin Mania. Uzun vadede dediğim mutlaka bir iki sene içerisinde kendini amorti edecek bir durumda şu anda. Ancak elektrisite daha da azaltılırsa çok çok daha kısa sürelerde, yani altı ay yedi ay gibi sürelerde kendini amorti edecek bir sistem yolunda ilerliyor Bitcoin Mania. Tabii ki bu arada sistem reklamlar üzerinden para döndürüyor. Bu reklamların da sitenin giderleri, sitedeki adminlerin bir maaşları var. Bunları ayrıldığını sizlere söyleyebilirim. Sisteme nasıl B M T yükleyeceğim diye sorarsanız da şuradan B M T'yi seçip deposit kısmına tıklıyorum. Buradan B M T'yi seçtikten sonra Payeer'le ödeme yapmak için Payeer'i seçip buraya dolar miktarınızı giriyorsunuz ve replenish dedikten sonra sizin Payeer hesabınızdan parayı çekecek süreç başlıyor. OK dedikten sonra yine süreci bitirdikten sonra B M T'niz kendi hesabınızda olacaktır. Daha fazla sorular için aşağıdan bizlere yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.